Merhaba sevgili aday öğrencilerimiz. Bugün sizlere Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Ameliyathane Hizmetleri Programı'ndan bahsedeceğim. Programımız iki bin on dokuz yılında kurulmuştur. Programımız iki yıllık bir ön lisans programıdır. Programın amacı sağlık bilimlerinin diğer bir alanı olan ameliyathane hizmetlerinde çalışabilecek, pratik ve teorik donanımı yeterli olan sağlık teknikeri yetiştirmektir. Programımızın kadrosunda alanda yüksek deneyimi olan uzman, güçlü hocalarımız yer almaktadır. Programımızın ilk yılında teorik derslerimiz ağırlıklı olup ikinci yılında hastane uygulamalarımız ağırlıklıdır. Uygulamalarımızın birçoğu üniversitemizin bünyesinde yer alan Lokman Hekim Ankara Sincan Hastanesi'nde ve afiliye hastanemiz olan Akay Hastanesi'nde yer almaktadır. Programımızdan başarı ile mezun olan öğrencilerimiz ameliyathane hizmetleri teknikeri unvanına sahip olurlar. Ameliyathane hizmetleri teknikerleri ameliyathane ortamının hazırlanmasında, ameliyathanede steril alan oluşturulmasında ve steril alanın korunmasında, aynı zamanda ameliyathanede yer alan cihaz ve ekipmanların kullanımından sorumludurlar. Üniversite hastanelerinde, özel ve kamu hastanelerinde, ameliyathane merkezi olan tıp merkezlerinde istihdam olanakları mevcuttur. Sizleri programımıza sabırsızlıkla bekliyoruz.